Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bu sizlerle Minecraft'ta nasıl yüksek FPS alınır onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce şu Game Booster'ı indireceğiz arkadaşlar. GameBooster 3'ü indireceğiz. 2 ile 1'i de var ama siz en son sürümü indireceğiniz arkadaşlar. 3'ü indireceğiniz. Bunu açıklama kısmında vereceğim ben Game Booster'ı. <clears throat> Sonra şimdi Game Booster'a giriyoruz. Sonra burada Minecraft dosyası var. Arkadaşlar bu sizde olmayabilir. O yüzden ekleye basıp buradan bir dakika. Şuradan update yazıp Minecraft dosyasını aç dedim mi olacaktır arkadaşlar. Minecraft buraya gelecektir. Şimdi Minecraft'ı tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra güçlendir ve başlata basıyoruz. <clears throat> Arkadaşlar bu dolacak, oyun açılacak. O yüzden bu dolana kadar şimdi oyun ekranına geçelim. Evet arkadaşlar, son bir şey daha unuttum arkadaşlar. Şimdi Optifine indirip 50 FPS daha arttırabilirsiniz. Şimdi buradan Optifine sitesine göre optifine.net yazarak bunu açıklama kısmına vermem. Çünkü siz optifine.net olarak girebilirsiniz ama GameBooster 3'ü açıklama kısmının indirme linkini vereceğim arkadaşlar. Şimdi burada en çok kaliteli şu an 1.8'de 1.7.10 arkadaşlar. Şunların ikisinden en üsttekini yapacağınız, hangisini indirmek istiyorsanız indirdikten sonra Minecraft'a gireceğiz. Game Booster'a işte benim önceki şeylerimle yaptıklarımla yapabilirsiniz. Ve şimdi geçelim oyun ekranına. Evet arkadaşlar, oyun ekranına geçtim. Şu an ben videodayım diye biraz FPS 150 FPS iniyor arkadaşlar. Şu an ben 300-400 FPS almam lazımdı. Siz öyle alacaksınız zaten. Sonra arkadaşlar şimdi ayarlar, video ayarları. Şimdi grafikler hızlı, yumuşak ışıklandırma kapalı, smoke light level. Bunu full şey yapacağınız arkadaşlar, aşağı yapacağınız. Parlaklık, bunu istediğiniz gibi yapabiliriz arkadaşlar, hiçbir şey değişmeyecek. Bunu fast yapacağız arkadaşlar, 5 FPS daha artar. Sonra buraya gelelim. Arkadaşlar görüş mesafesi en önemli şey. Mesela 32 yaptığımı aşırı derecede FPS düşüyor.
Ama ben 5 ne kadar indir, ben 5 kullanıyorum arkadaşlar. Ne kadar indirirseniz o kadar çok FPS kazanırsınız. Sonra arkadaşlar sakın böyle yapmayın. Çünkü 60 FPS'ten yukarı çıkmaz. O yüzden şöyle yapın. Sonra sarsılmayı göster. Bu da hiçbir şey değişmiyor. Ben kapalı yapıyorum. Wobble'ları kullan. Arkadaşlar bunu açık yapacağınız. Yalnız arkadaşlar Optifine 1.8 Optifine indirmeniz lazım. Çünkü bunlar 1.8 ayarlar. Oh, ne oldu lan, öyle bir şey kullanma bir şey oldu. Neyse arkadaşlar, Foxstar 0.2, bu da 3 4 F 5 FPS falan verir. Yani bunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Blokları farklılaştır arkadaşlar. Bu hiçbir şey değişmiyor. Açık yapıyorum ben. Şimdi gelelim details. Arkadaşlar hepsini off. Bak bir dakika. Off yapacağınız fast, şu sky, gökyüzü mavi gözükmesi. Bu off, fast, fast. Arkadaşlar funky olmayacak hiç. Funky olmayacak. Hepsi fast olacak. Fast, fast, fast. Bu da kapalı. Off. Şu arkadaşlar peleriniz gözüküyor. Ben açık yapıyorum. Yine de pelerinim yok. Bu da açık arkadaşlar. Bu da ne yapıyordu unuttum. Neyse. Şimdi gelelim Animatious'a. Arkadaşlar bunlar 10 olacak. Ama off olunca daha iyi oluyor. Yani bir 10-15 FPS artıyor ama ben 10 olarak kullanıyorum. Şimdi gelelim quality. Sonra arkadaşlar bunu by düzeyleri 4. Bunu off yapacağız. Clear weather off, fast off, on, fast on. Arkadaşlar bu hiçbir şey değişmiyor. Bunlar da hiçbir şey değişmiyor. Off. Bunlar 10 olacak arkadaşlar. Kesinlikle 10 olacak. Bu da off. Tamam. Şimdi performansa geçelim. Arkadaşlar bu sol üstte gözükmesi bu yani. Mesela 10 yaptığım hiçbir şey değişmiyor. Sonra arkadaşlar fast render 10 olacak. Kesinlikle 10 olacak. Bu bir 30 FPS arttırır size. Yani çok iyi bir şey. Sonra Other'a geliyoruz. Arkadaşlar şimdi lagometer, bunu off, bunu da off, kapalı. Arkadaşlar bu sol üstte gözüken bir FPS, ben bunu 10 yapıyorum. Profil off, bunlar hiçbir şey değiştirmiyor. Sonra bunu iki yapsanız daha çok FPS alırsınız. Tamam, başka bir şey yok. Ve arkadaşlar kaç FPS şu an?
Ben videodayım diye şu an 450 FPS almam lazım. Videodayken bile 200 400 falan alıyorum arkadaşlar. 200 FPS alıyorum. Videodan dış videoyu kapattıktan sonra 350 FPS mi ne alıyorum ben de. Yani çok iyi bir şey arkadaşlar. Sizinle paylaşmak istedim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize bakın ve bay bay.